Sıkıntıları açan, muratları hasıl eden, geçen gece söyledim, Miftahul Esrar, Misbahul Ehyar, ala Seyyidil Ebrar. Ne diyor? Hayırlı kulların kandili, bütün sırların anahtarı olan salat. Kime salat? İyi kulların efendisine. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bu salavat-ı şerife çok değişik bir salavat. Başa Allahümme salli salaten kâmileten ve sellim selamet tâmmen diye başlıyor. Ala seyyidina Muhammed dedikten sonra Tüncina'ya geçiyor. Tüncina'yı da biha ile gitmiyor, bihi ile gidiyor. Biha ile giderse ne oluyor? Tüncina biha. Meşhur olan o. Biha ile giderse salavat hürmetine beni kurtar, salavat hürmetine diyor. Bihi ile giderse ne oluyor? Muhammed Mustafa hürmetine beni kurtar. Sallallahu aleyhi ve sellem, onun hürmetine bütün hacetlerimi gör. Onun hürmetine günahlarımdan temizle. Onun hürmetine derecelerimi âli eyle. Onun hürmetine hayatımda, mematımdan sonra gayelerin, hedeflerin en nihayetine ulaştır diyor. Sonuna ehli beytini de katıyor. En sonunda işi bitiren nokta bi'adedi ilmike, bildiklerin sayısınca diyor. Bu salatı burada şeyde size beyan ettim. Sinan Erdem'de de beyan ettim. Bu salatın fazileti hakkında çok beyanlar yapılmıştır. Efendim ben size orada zikrettim. Diyor ki bu bazı ehli havas, yani Allah dostları bizzat tatbik etmiş, tecrübe etmiş, meşayihtan naklediyor. Her kime bir elem. 8. maddeyi okuyorum. 8, 7 maddeyi Sinan Erdem'de okudum. Bu salatın faziletini söylüyorum. Kime bir acı, keder yahut hastalık, hatta delilik. Deliliğin çaresi var mı? Delirdi yani. <laughs> Tımarhane paklamaz. Evet, isabet etse Miftahul Esrar salatını bir kere yahut 3, 5, 7 ve daha ziyadeyle yazacak. Bak yazacak. Yazılacak ona. Deli nereden yazacak? Deli zaten yazsa akıllandı demektir. O kağıdı su içine koyup o sudan 3 gün veya daha ziyade günlerde peş peşe içsin. Allah Teala bu salatın bereketiyle şifa ihsan eder. Önce bunun vefkini yazsın diyor. Sonra salavat-ı şerife etrafına yazsın. Vefki burada 215'te. Arapça rakamlarla. Salavatın vefki buradadır. Bu aynen tatbik ediliyor. Ne diyor burada? Bu vefk-i şerifte daha nice faziletler var. Bu salat-ı şerifi okumaya devam eden vefk-i şerifi üzerinde taşırsa çok faydalar var. Bu işaret kafidir. Sureti şudur diyor. Vefk ilmi tabii onu anlatıyor. Allah Teala Adem Aleyhisselam'a öğretti bu vefk ilmini diyor. Şifalar için de bu vefk, bu Miftahul Esrar salavatının faziletleri. Ben size orada anlattım ki efendim namazdan sonra şu kadar okunursa, günde şu kadar okunursa rızıklar nasıl yağacak? Gökten yere iner gibi, yerden mantar biter gibi hiç sahibi anlamadan bu kadar rızık nereden geldi diyecek. Yeter ki ihlas olsun.